Hepinize merhabalar. Bu videoda Google klavyesi olan Gboard'un kelime tahminlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için ayarları açıyoruz. Diller ve giriş ayarlarını açıyoruz. Klavyeler bölümünde bulunan sanal klavye seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra Gboard klavyesini seçiyoruz. Metin düzeltme seçeneğine dokunuyoruz. En üstte bulunan öneri bandını göster ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede klavyemizin kelime tahminlerini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.